Moda dünyasındaki turumuz asla bitmeyecek değerli seyircilerimiz. Çok özel bir moda evinin kapısını çalıyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şu an sizlere Cizre Şırnak'tan seslenmekteyiz. Melissa Moda işletmesinin konuğu olduk ve yanımızda işletme sahibi Hüseyin Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Hüseyin Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz Cemal Bey.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Şimdi Hüseyin Bey, Melissa Moda olarak verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize değineceğiz. Ancak öncelikle ben ekranları başındaki izleyicilerimize sizi tanıtmakla başlamak istiyorum. Hüseyin Bey kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Teşekkür ederim. 2003 yılından beri bu sektöre başladık.
Hı hı.
Daha önce yurt dışında Arap ülkeleriyle beraber çalışmalarımızı sürdürdük.
Evet.
Daha sonraki zamanlarda Cizre'de bu işin devamını
Sağlayabilmek için.
sağlayabilmekte.
Böyle bir açık bulduğunuz bölgede de.
Aynen. Ondan sonra şu anki üretimimiz bölgeye de satışlarımız vardır.
Hı hı.
Hem toptan hem perakende özel dikimler, özel tasarımlarla.
Hı hı. Gerek kiralama olsun.
Tabii ki kiralama, satış, toptan, perakende.
Hı hı.
Yani her türlü satışlarımız, gelinlik, artık kaftan, bindallı, nişan katları, işte bu tür yani bayanlarla ilgili düğün hitap edecek bütün ürünlere.
Hı hı. Kına gecesi olsun, düğünler olsun, bunlara hitap edecek gelinlik olsun, bindallı olsun ya da nişan kıyafetleri olsun.
Aynen, evet. Tabii ki, evet.
Bunların üretimini yapıp.
Üretimini yapıp satış da yapıyoruz bu zaman içerisinde.
Hı hı.
Artı yani 14 yıl aştık hemen hemen 14 yılımızı tecrübeyle beraber 15 personel ekiple beraber çalışıyoruz şu anda.
Evet. Eşiniz de burada size yardımcı oluyor.
Eşimle beraber tabii ki eşim tasarım bölümünde, ben de kesim dikim bölümünde artı işte bu şekilde halka sunuyoruz.
Evet, bu şekilde eşinizle beraber işletme sahibi olarak hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet.
Şimdi Melissa Moda olarak burada sunulan hizmetleri biraz daha açalım. Sunmuş olduğunuz hizmetler, modeller hakkında biraz bilgi verir misiniz bizlere?
Modellerimiz şu anda şunu söyleyebilirim. Her türlü modelleri yapabiliyoruz. Yani tasarımlarımız %100 bize ait.
Hı hı.
Kendimiz tasarlayıp, kendimiz çizip, kendimiz üretiyoruz.
Hı hı.
Bunun yanı sıra bir müşterinin kendi isteğiyle yani farklı bir model aklında varsa ya da başka İtalyan modellerinden ya da yurt dışından aldığı bir modeli fotoğraf olarak bize gösterdikleri zaman bunun tamamını birebir aynısını dikme garantisini veriyoruz.
Hı hı. Evet, yani onun çizimini yapıp kalıbını çıkartıp ona göre dikimiyle beraber kendilerinde getirecekleri o gelinlik modelinde aynısını yapıp onlara burada teslim ediyorsunuz.
Evet. Kesinlikle.
Böyle bir hizmette sunuyorsunuz.
Kesinlikle, evet.
Şimdi efendim çok güzel bir sektör bayanlar için, çünkü hayatında bir kere en özel bir günü var. O da evleneceği gün. Siz de buna yönelik bir hizmet burada sunuyorsunuz. Bu hizmeti verirken dikkat etmiş olduğunuz kriterler nelerdir? Neleri göz önünde bulunduruyorsunuz?
Kesinlikle bir gelin geldiği zaman örnek olarak şunu söyleyebiliriz, şunu dile getirebiliriz. Hani hayallerinize dokunun dediğimiz zaman hayalindeki bir şeye illaki dokunması gerekir.
Evet. Evet.
Çünkü her zaman giyilecek bir şey değildir.
Muhakkak tabii ki.
Ömründe bir defa hani bir insanın hayalinde bir şey olur, ona sahip olmak istediği zaman bu da özel bir günde muhakkak ki istediği bir şey giymesinden yanayız.
Evet. Evet. Şimdi efendim biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim. Sektörde ve bölgede yalnız değilsiniz. Sizin gibi bu hizmeti veren birçok işletme varken neden özellikle insanlar Melissa Moda'yı tercih etmeliler?
Kalitemizden düşmediğimizden dolayı, işçiliğimizden kaçmadığımızdan ve kalite ürünlerinden hiçbir şekilde korsan çalışmadığımızdan dolayıdır.
Hı hı. Evet.
Ve müşteri memnuniyeti, ilgi, alaka, bu tür neden?
O samimiyet olsun, kumaş kalitesi, dikim kalitesi vesaire, bunların hepsi çok çok önemli.
Aynen, evet. Kesinlikle. Hepsini zaten müşterinin önüne sunuyoruz.
Hı hı.
Şu şu kadar olur, şu şöyle olur, bu böyle olur. Bu şekilde müşteriyle birebir samimiyeti korup tabii ki.
En ince detayları tabii konuşulduktan sonra bir güven oluşuyor ister istemez arada.
Aynen, aynen, evet.
Ona göre de hitap edildiği zaman tercih edilme sebepleriniz diyebiliriz. Şimdi efendim halihazırda burada Cizre'de işletme sahibi olarak hizmetlerinize tam 14 yıldır devam ediyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki önümüzdeki yıllar neler yapmayı planlıyorsunuz? Sektörle ilgili hedefleriniz, hayalleriniz nelerdir?
Önümüzdeki yıllarda hedefimiz tabii ki işimizi daha da büyütmek.
Evet.
Yeterince zaten bölge olarak büyüğüz Allah'a şükür. Yani potansiyelimiz çok iyi.
Hı hı. Evet.
Bunu daha da büyütme aşamasındayız ve başka şehirlerde de şubelerimiz var. Bunu da dile getirebiliriz.
Hı hı. Evet, sadece burası değil.
Tabii ki başka şubelerimiz de var. Bu şubelerin tamamını biz yine ürünlerimizi buradan üretip o şubelerimize dağıtıyoruz.
Hı hı. Evet.
Önümüzdeki yıllarda yurt dışına da açılmayı düşünüyoruz.
İnşallah.
İnşallah Allah'ın izniyle.
İnşallah Melissa Moda'yı yurt dışında da temsil edeceğinizden bizim hiçbir şüphemiz yok. Çünkü azimle ve gayretle eşinizle birlikte burada çalışıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Hüseyin Bey, son olarak ekranları başındaki bizleri izleyen değerli izleyicilerimize, özellikle de gelin adaylarına buradan neler aktarmak istersiniz bir firma sahibi olarak? Kısaca tavsiyelerinizi alabilir miyiz?
Kısacası şunu söyleyebiliriz. Hayallerinizden kesinlikle vazgeçmeyin diyebilirim.
Hı hı.
Ve hayal ettiğiniz her şeyi elde etmek çok kolaydır ki bir adım kadar yakınınızdayız diyebiliriz.
Evet.
Sizinle beraber fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Biz de sizinle paylaşabiliriz.
Hı hı.
Bu şekilde eminim alacağınız Ürünlerden kesinlikle memnun kalacaksınız ve mutlu bir şekilde bizden ayrılacaksınız diye düşünüyoruz.
Memnun kalacaksınızdır. Evet. Evet. Efendim ben de müsaadenizle gelin adaylarına ya da bu sektöre ihtiyacı olan herkese ben de Cizre Şırnak'ta Melissa Moda işletmesine ben de buradan davet etmiş olayım. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, tabii buyurun.
Hizmetlerinizin ve başarınızda devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun Hüseyin Bey.
Size de kolay gelsin.
Sağ olun efendim, çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Cizre Şırnak'tan ve sektörün en iyisi Melissa Moda işletmesinden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.